Gitmeyeceğim. Peşinden geleceğim.
Al götür şunu.
Eve gideceğim ben.
Hele şükür. Doğru eve git. Kimseye de bir şey söyleme.
Eve gideceğim. Sen de... Sen de... Abim değilsin artık benim. Bir daha da abini falan deme. Anladın mı? Abim değilsin artık.
Oyunu kazanmanın kuralları var. Ben o kuralların hepsini biliyorum. Önce düşmanlarını kendi kalene çekeceksin.
Kuru yemiş bir şey var mı canım?
Sonra onları evlerindeymiş gibi rahat ettireceksin. Sonra sessizce onların arasını açacaksın.
Hey be, ne zamandır çözmüyorum ha. Var mı bir kalem bir şey?
Ne oluyor be abicim?
Vay be. Vay be. Ulan bu adamlar öyle bulmacalar yapıyorlar ki, öyle sorular soruyorlar ki cevabı biliyorsun. Cevap kolay. Ama yerine başka cevap koymak istiyor insan. Tuvalet nerede canım?
Herkesin yüreğinde aklının tıkandığı bir zaafı var.
Meriç Bey geldi efendim. Buyurun sizi alayım odaya.
O zaafı dikkatle kullanırsan taşları istediğin gibi oynatırsın.
Ezel, ben şu Ali'ye bir bakayım, ortalığı karıştırmasın.
Bu seferki Meriç Bey siz misiniz?
Buyurun. Ama Ezel Bey, kapıyı kapamadan iki küçük kuraldan bahsedebilir miyim size?
Peki.
Kapıyı kapadıktan sonra oyun bitene kadar dışarıdan hiç kimse girip çıkamaz. Oyunda kredi kullanılmaz. Ha bir de ben klasik müzik severim. Onsuz bu oyun oynanmaz.
Mendelssohn Mi minör keman konçertosu. Güzel. Arkadaşlarım biraz bekleyebilir miyim?
Biraz.
Eyşan, ne yapıyorsun sen burada? Ezel mi söyledi?
Hayır.
Nereden biliyorsun o zaman? Ezel.
Bekle. Bir düşün. Ezel aradan çıksın istemez misin?
Sen? Sen ister misin?
Öyle görünüyor değil mi?
Eyşan, ciddi misin sen?
Niye olmasın?
Ya sen? Ya ne kadınsın? Ne kadınsın sen Eyşan? Olmaz. Olur mu? Hı? Olmaz.
Olur olur.
Olmaz.
Gitmeden bir bak.
Eyşan.
Yırtarız o kağıtları. Vazgeçerim boşanmaktan.
Eyşan.
Bir şartla. Ezel'e yardım etmeyeceksin. Şimdi gideceksin buradan.
Nasıl yaparım bir daha?
Sen mi? Kolaylıkla. Kimi öfkesine dur diyemez. Kimi fazla aşıktır. Kimi de kendine fazla güvenir.
Gelmeyecekler herhalde. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tebrik ederim. Şahanesin. Seyredelim mi?
Bu oyunu bana dayım öğretti. En son ne öğretti biliyor musun? Senden iyi biri elbet bir gün karşına çıkacak dedi. Yenemeyeceğin biri. Sana kapıyı açtığı anda bileceksin yeğen dedi.